Evet arkadaşlar, şimdi Google nasıl, ay, Google diyorum. Harita nasıl, yani nasıl kullanılır diye bir video yapacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Önce Google haritalara hoş geldiniz yazıyor. Kabul et ve devam et ve kapat yazıyor. Biz kabul et ve kapata devam et ve devam ete bas. Evet, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Evet, açıldı. Mesela şuraya Beşiktaş Stadyumu. Mersin Beşiktaş Stadyumu yapacağız. Yazacağız yani. Mersin Merkez. Merkez ne ya? Mersin Beşiktaş Stadyumu. Özür dilerim arkadaşlar. Ben de bundan bahsediyordum. Evet. Böyle yazıyorsunuz. O da böyle gösteriyor. Mesela böyle basıyorsunuz. Bak, arabayla kaç dakika gidilir? 11. 11 dakika gidilir. Otobüste bilmiyorum. Mersin Stadyumu burada. Biz de Mersin'deyiz. Ama neredeyiz? Evet arkadaşlar, burası böyle. Özür dilerim, hala iPad'siz geliyor olabilir. Pardon arkadaşlar, yine iPad'siz geliyor olabilir. Şimdi şu şeye basıyoruz. Konumuz mesela İstanbul diyelim. İstanbul'dan varış noktası gibi Mersin. Nereden? İstanbul'dan varış noktası Mersin gibi. Böyle yazabilirsiniz. Ama bu sadece Samsung'da var. Ben bundan bahsediyorum. Şöyle böyle döndük mesela. Şu an bu tarafa dönmüşüz. Bu tarafa böyle dönünce şöyle gördüğünüz gibi bu tarafa dönüyor. Gösteriyor. Mesela yürürsek de minicik, yani 1 milimetre şuraya gösteriyor. Yani bu tarafa, ok işaretinin olduğu tarafa götürüyor. Şimdi deneyelim o zaman. Gittik.
Evet. Mesela böyle hızlıca döndüğünüzde o da şöyle hızlıca dönüyor. Evet arkadaşlar, harita böyle kullanılıyor. Bir de hiçbir şey yapmadan şöyle ben hep böyle gezmeyi çok seviyorum. Adnan Menderes Bulvarı. Biz buraya gidecektik. Evet arkadaşlar, bulamıyorum Adnan Menderes. Evet arkadaşlar, böyle işte. Evet arkadaşlar, şuradaki yere bas, buradaki yere bastığımızda da bunlar şimdi burada bir sürü hangi sokaklar olduğunu, hangi caddeler olduğunu söylüyor. Ama mesela böyle Adnan Menderes diye demiyor. Daha diyormuş. <laughs> Özür dilerim. Ama buraya bastığınızda buranın böyle bunlar siyahla gösteriliyor. Bunlar da böyle değişik renkli yani. Çok az renkli gösteriyor. Mesela şey diyelim, iş yeriniz forum diyelim. Forum yazdık. Evet. Nerede? Bir yerde çıkması gerekiyordu. Nerede çıkacak? Özür dilerim arkadaşlar. Lo, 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 lo. Böyle çevirdiğimizde yine de şey oluyor. Evet arkadaşlar, bu yani siz de anlamışsınızdır umarım. Fazla anlatamadım ama 5 dakika sürdü. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna ve hala abone değilseniz abone olmak istiyorum butonuna basabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Güle güle.
Güle güle.
Bye bye.